Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet'im hasta oldu. O yüzden ben de sana yansıtıyoruz.
Merhaba. Merhaba. Evet herkese merhabalar arkadaşlar.
Şimdi herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün, bugün, bugün saati videomuz var. Söyleyeyim ne saati? Tıt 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 tın tıt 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 tın tıt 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 tıt
Dıt dıt.
Kızarıyor.
Arkadaşlar bu arada anneannemiz de yanımızda.
tıt. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, arkadaş. Ay! Ama
Bağırma bağırma.
ama ama ablam böyle yaptı. Benim dövmeyim saldırdı. O da senin artık değil. Ben de onun artısı o.
Evet arkadaşlar, kavga çıktı.
Kavga etme videosu.
Dene, dene bir YouTube videosu.
Nasıl çiğniyor yastığı.
Hadi arkadaşlar, kanalımıza lütfen abone olmayın.
Hayır, hayır. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar size söz vermiştim ya.
Ne söz vermiştin?
Temel videomuzda hani yeni yeni videolarımız olacak. Bu sefer de bu videomuz oldu. Bugün atsam zaten. Yarın, yarın oyunlu, güzel, eğlenceli bir oyun o video olacak.
Beni çekmiş de ayağa kalkıp çocuğu izliyor.
Anneannemizin sesini duydunuz.
Evet, ondan nasıl?
Anneannemiz burada az önce.
Evet.
Herkese iyi geceler.
Herkese iyi geceler.
Ve acı sözler.
Ve ve bugün videomuzun en sonuna geldik.
<laughs>
Ve hemen bizim kanalımıza abone olun. Lütfen sevgiyle tablet açıyoruz. Bir şeyler tatmayı bile unutmayın. Kapatmanız için, abone olmanız için. Öyleyse ya dur ben konuşuyorum.
Çocuk telin. Çocuk.
Ya ben konuşuyorum ama.
Ablası bir dur.
Ama ben konuşacağım. Bir şeyler tatmayı unutmayın ve bize abone olmanız için videoları da abone olabilirsiniz. Lütfen bizi like atın. Ben ben çok sevinirim. Lütfen ve bugün videomuzun da en sonuna geldik.